Arkadaşlar selamlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Çok hızlı bir şekilde tanımayanlar için kendimden bahsediyorum. Ben Kerem Aydın. 2 sene önce üniversite sınavına girdim ve ekranda gördüğünüz sıralamaları elde ettim. Aynı zamanda birinci tercihim olan Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde okuyorum şu anda. Tam burslu olarak. Bugün bahsedeceğimiz konu üzerine ise şöyle bir durumdan bahsedeyim. Sene başında üniversite sınavına hazırlanırken ben matematikten 20 ila 25 doğru arası yapıyordum. İşaretleyebildiğim ya da doğru çıkan soru sayısı genelde bu ortalamadaydı. Netlerimden bahsetmiyorum. O 20'nin altına da düşüyordu. Fakat üniversite sınavına geldiğimde ben TYT'de TYT Matematik'ten ekranda gördüğünüz neti elde ettim. Dolayısıyla kendi sürecimle ilgili anlatabileceğim bazı kısımlar var, verebileceğim taktikler var. Bu videoda da hem kendi sürecimde deneyimlediklerimi hem de onlarca koçluk öğrencimizle birlikte deneyimlediğim bilgileri sizinle paylaşacağım. Çok hızlı paylaşacağım. O yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. Zaman kaybetmeyeceksiniz. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar biraz isterseniz somut ilerleyelim. Daha veriler üstünden ilerleyelim. Şimdi TYT Matematiği 3 kısma ayıracağım sizin için. TYT Matematik'te mesul olduğumuz konuları gruplandırmamız gerekirse ben 3'e ayırıyorum kendi kafamda ve bunun üzerinden iletişim kurabiliriz sizinle de. İlk kısım arkadaşlar daha temel kısım olarak değerlendirebileceğimiz basit TYT Matematik. Yani bu kısım ne içeriyor? Temel kavramlardan işte sayı basamaklarına, üslü ifadelerden mutlak değerlere, çarpanlar ayırmaya kadar ilerleyen aslında ilk konular. Ve bizim TYT Matematik denemesine girdiğimizde de genelde ilk başta muhatap olduğumuz sorulardan bahsediyorum. İkinci kısım işin problemler kısmı. Yani pek çok günlük hayattan işçi problemlerinden tut havuz problemlerine kadar gruplandırabileceğimiz, detaylandırabileceğimiz ve öğrencilerin büyük bir kısmının aslında şikayetçi olduğu, yapamadığı kısım TYT Matematik'te. Diğer kısım ise arkadaşlar işin biraz daha aslında böyle bilgi içermesi gereken soruları diyeyim yani. Neden bahsettiğim az çok anladınız. Hani permütasyon, kombinasyon, polinomlar, fonksiyonlar gibi sizin aslında biraz daha bilgi sahibi olup sonrasından üstüne zor sorularla muhatap olmanız gereken bir tık daha belki bilgi artı yetenek isteyen kısım şeklinde gruplandırıyorum kafamda. Ve bunları siz de bu şekilde düşünürseniz bu videoda çok daha iletişim kurabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bir de işin içerisinde TYT geometri var. TYT geometriden çok detaylı bahseder miyim bu videoda bilmiyorum. Ayrı bir video çekmeyi de düşünüyorum çünkü ona. Ama bakalım nasıl gidecek. Eğer akarsam bahsederim. Şimdi arkadaşlar öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben bu süreçte nasıl böyle bir net artışı yakaladım? Çünkü baktığınızda net artışı olarak düşündüğümüzde ben 20'nin altına düşerken mesela netlerim doğru işaretlediğim soruların bir kısmının aslında kaybolmasıyla yanlışlar sonucunda 20'nin altına düşen netlerim olabiliyordu ve ben işin sonucunda 38 doğru yaptım. Dolayısıyla aslında 20 netlik bir artış gözlemledim diyebilirim ben bu süreç boyunca. Bunu gözlemlerken arkadaşlar kendi durumum aslında şuydu. Şimdi hiçbir eksik konum olmadığından emin olmak için ben 12'ye geçerkenki yaz diye hatırlıyorum. Bir tane TYT matematik soru bankası bitirmeyi düşünmüştüm ve öyle de yaptım. Çünkü herhangi bir az önce saydığım gruplardan, konulardan eksik bırakmamak adına bir tamamen bir soru bankası tarayayım. Onun sonrasında bir şeyler yapmaya karar vereyim tarzı bir düşüncem vardı. İyi ki de öyle düşünmüşüm. Tüm konuları tarayıp hangilerinde eksik olduğunu, hangilerinde desteğe ihtiyacın olduğunu görebiliyorsun. Çünkü emin ol tüm konularda desteğe ihtiyacın olmuyor. Bazılarını sen zaten temel matematik bilginle yapabiliyor oluyorsun. Bunun üstüne ise arkadaşlar ben bunlardan emin olduktan sonra, bu çalışmayı tamamladıktan sonra Sene başından sonuna kadar eksik konu bırakmadım kendi kafamda. Bu soru bankası ve o soru bankasının beraberinde kendimi özgüvensiz hissettiğim konulara çalışarak eksik konu bırakmadım TYT Matematik'ten ve sene boyunca çok uzun bir süre sadece branş denemesi çözdüm. Sadece branş denemesi çözmedim, düzeltiyorum. Branş denemesi sene boyunca çözdüm ama buna ekstra olarak da ihtiyacım olabilecek kısımlardan fasiküller çözdüm. Yani şöyle söyleyeyim size. Az önce saydığım konuların hepsinden sizin eksiğiniz olmayabilir. Mesela temel kısımları yapabiliyorsundur, problemleri yapamıyorsundur. Senin problemlerden bir desteğe ihtiyacın vardır. Ya da işte problemleri yapabiliyorsun, temel kısımları yapıyorsun ama işin fonksiyon, polinom kısmına geldiğinde ya da işte sallıyorum kümeler, mantık kısmına geldiğinde, biraz daha o bilgi içerecek 3. grup kısmına geldiğinde belki de elin kolun bağlanıyor, çözemiyorsun çünkü bir şeyleri bilmiyorsun. Çok normal. Eğer böyle bir durum yaşıyorsan ben öğrenciye şunu öneriyorum. Yani onlarca, yüzlerce öğrenciyle de zaten 2 sene boyunca bu konuda iletişim kurduk. Sınava hazırladık o öğrencileri ve gerçekten tecrübeye dayalı şunu söyleyebilirim. Gidip de tekrar tekrar TYT matematik soru bankaları bitirmektense öğrenci sene boyunca, şimdi bu konuda bazı kişiler sayıya takıntılı olabiliyor. İşte TYT matematik bu önemli sonuç olarak ben en az 3 tane 5 tane soru bankası bitirmeliyim. Kolaydan başlayıp zora doğru istisnasız ilerlemeliyim. Arkadaşlar hiçbir şekilde bu sınava hazırlık sürecinin belli bir standardı, yapmanız gereken zorunlu bir çalışma gerçekten yok. O yüzden böyle bu tarz durumlara kendinizi şartlamamanız gerekiyor. Sen şunu düşün. Diyelim ki sen bu 3 gruptan ikisini iyi kötü yapıyorsun. Yani pek bilgiye ya da deneme çözümü haricinde çalışmaya ihtiyacın yok. Ama işte diyelim ki işin problemler kısmından mesela bir eksiğin var. O zaman al problem fasikülü, problemlere yönelik nokta atışı daha işlevsel bir çalışma yap. Emin ol hem inanılmaz zaman kazanacaksın hem de o noktada öyle bir uzmanlaşacaksın ki. Bakın bunu ben de yaptım. Problemlerden çok başlarda, baş kısımlarda sıkıntı yaşıyordum. Problem kitabı alıp özellikle problemler çözdüm. Fakat o konuda kendimi ilerlettiğimi, hallettiğimi düşündükten sonra tamamen sadece deneme çözmeye devam ettim yine. Ve o branş denemeleri zaten uzun vadede beni asıl ileriye taşıyan, süremi kısaltan faktörler oldu. Süremi kısaltma konusunda da arkadaşlar videonun başında bahsetmeyi unuttuğumu hatırladım şu anda. Şöyle bir durumum vardı. Ben TYT matematiği çok uzun sürede çözüyordum. Gerçekten benim ilk başlarda bu 20'li doğru sayısını yaparken, işaretlemeleri yaparken sürem de çok uzundu. 1,5 saate yakın TYT matematik çözüyordum ben. Yani çevremde arkadaşlarımla karşılaştırıyorum. Hem insanlar benden daha hızlı, çok daha hızlı sürelerde çözüyorlar. 60 dakikada falan çözüyor adam mesela. Çok saçma geliyor benim o kadar yavaş olmam. Bunun yanında ekstra olarak bir de dikkat hatasıdır, çözemediğim sorulardır falan cidden düşük netlerdeyim yani. Buna bir çeki düzen verebilmek adına ben bu branş denemeleri konusunda inatçı oldum. Gerçekten hani gidip de bir ay iki ay branş denemesi çözdüm demiyorum bakın size. Gerçekten 10 ay 11 ay sınava kadar sene boyunca branş denemesi çözdüm. Gerekirse yazdan başlayıp. Yani o soru bankası kısmını tamamladıktan sonra, tüm konuları gördükten ve onlara bir aşina olduktan sonra, eksik olduklarımda biraz üstüne gidip tamamladıktan sonra sadece branş denemesini Hiç bırakmadan götürdüm. Onun haricinde dediğim gibi bazı durumlarda yana fasikül ekledim. Şimdi mesela az önce problem örneğini verdik. Problemden fasikül çözün diye. Sizin diyelim ki bir fonksiyon eksiğiniz var. Fonksiyon sorularını inatla yapamıyorsunuz. Mantığını oturtamamışsınız yani. Çok normal olabilir. Temelini kavrayamamışsınız. Alın bir fonksiyon fasikülü çözün. Sen fonksiyon yapamıyorsun diye tekrardan sıfırdan gidip bir soru bankası alıp soru bankasına başlama. O soru bankasını bitirmek emin ol senin aylarına mal olacak belki. Kalın, büyük bir soru bankasıysa ve sen zaten ihtiyacın olmayan, zaten iyi olduğun konulardan onlarca test çözmek zorunda kalacaksın. Bak buna gerek yok. Problemlerde zaten sıkıntı yok senin. Dolayısıyla sen o soru bankasında niye 20 tane problem testi çözüyorsun? Yani sen problemleri ya da temel kısımları bu kadar iyi halletmişken onları deneme soruları üstünden pratik etmen gerekiyor. Gidip de sıfırdan bir soru bankası bitirmek senin için bir noktada zaman kaybı. Gerçekten hani TYT matematik ne kadar önemli olursa olsun ki emin olun çok önemli. Sayısalcılar için zaten, eşit ağırlıkçılar için daha da önemli bana sorarsan. Ama şöyle de bir gerçek var. Bizim gerçekten baş etmemiz gereken daha bir sürü ders var yanında. İşin feni var, Türkçesi var, sosyali var, AYT kısmı var. Dolayısıyla mümkün olunca akıllı çalışmamız gerekiyor arkadaşlar bir noktada. Dolayısıyla ben size şunu öneriyorum. Soru bankası bitirin kesinlikle. Bitirmeyin demiyorum ama soru bankası bitirme işini abartmaktansa eksik olduğunuz kısımların özel kitaplarını, fasiküllerini alın, bunları çözün. Genel manada da kendinizi yeterli hissettiğiniz andan itibaren süreli bir şekilde haftalık branş denemeleri yapın. Bu sizi son derece ileriye taşıyacaktır. Hem sürenizi kısaltacaksınız, hem deneme sorularıyla nasıl baş edileceğini öğreneceksiniz, hem bir sınav hakimiyeti kazanacaksınız, hem özgüven kazanacaksınız, daha soğukkanlı olacaksınız falan filan derken bu tecrübe giderek birikecek ve sene sonunda benim yaşadığım gibi bir gelişme yaşayacaksınız. Hatta daha iyisini yaşayacaksınız bunu tutarlı bir şekilde izlerseniz. Yani ben bunları söylerken ezberden konuşmuyorum. Benim sınava hazırlandığım sene bu şekilde oldu. Bu mantıkta ilerledi. Çünkü en korktuğum, en çekindiğim ve özgüvensiz olduğum derslerden biriydi bir noktada TYT matematik. Çünkü hız istiyor yani. Hız istiyor, dikkat istiyor. Sen biliyor olmana rağmen o soruları yapamayabiliyorsun. Yani deneme sorularının çözümünü bilmen gerekiyor. Bu ayrı bir yetenek bu arada. Konuyu öğrenirsin, soru bankasına soru çözersin, eyvallah, ama bir de işin üçüncü ayağı vardır. Deneme sorularıyla nasıl baş edeceğini öğrenmek. Onun için de gerçekten branş denemesi çözmek gerekir bir noktada. Ben de bunun için arkadaşlar size bu gözlemlerimi aslında burada sunuyorum. Çünkü hani mesela bir koçluk öğrencim vardı. İşte her şey çok iyi, çok zeki kız. TYT matematiği falan da gayet biliyor. Hiçbir konu eksiği yok. Her şeyi çok iyi yapabiliyor. Ama iş deneme kısmına geldiğinde, branş denemesi kısmına geldiğinde normalde hani fullleyecek o denemeyi ama deneme anında çok kötü yapıyor. Yani sonrasında gitse, denemeden sonra çözse tüm soruları çözemediği ya da boş bıraktığı ya da yanlış yaptığı soruların hepsini çözüyor, fullüyor. Ama deneme anında çözemiyor. Biraz bunu da kazanmak gerekiyor. Benim bahsettiğim nokta aslında bu. Size önem verin, dikkat edin dediğim nokta bu arkadaşlar. Buna göre hareket ederseniz, buna göre çalışırsanız kesinlikle sonuç alacaksınız. O yüzden dediklerimi mutlaka dinleyin, uygulamaya çalışın. Sonucunu göreceksiniz. Hatta ilerleyen zamanlarda bu videonun yorumlarında buluşacağız. Sonuç aldım diye umarım teşekkür ediyor olacaksınız. Ben de çok mutlu olacağım böyle yorumlardan, zaten inanılmaz mutlu oluyorum. Geometri kısmını ayrı video yapmak istiyorum. Yorumlarda belirtin, geometriyle ilgili özel bir video yapalım mı? Gerekirse problem için de yaparım bu arada. Özel nasıl çalıştığım, nasıl geliştirdiğimle ilgili bir video. Çünkü ikisinde de ben sorun yaşadım. Ama geometriyle ilgili hızlıca size bir bilgi vereyim. Ücretsiz ders notum var web sitemizde. Direkt gidip ücretsiz onu indirip benim Sınav senemde tuttuğum geometri defterinden çalışabilirsiniz. Öyle bir erişiminiz var arkadaşlar. Direkt PDF olarak indirerek web sitemize zaten şu an ekrana koyarız. Ondan yararlanabilirsiniz. Yani öyle bir geometri konu anlatımına ihtiyacınız varsa.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana!
Hiç para harcamayın. Zaten pahalı çoğu şey artık. Matbaasıdır, kağıdıdır falan, fiziksel kitaplar. Web sitesinde öyle bir notumuz var. Onu indirip şimdiden belki bakmaya başlayabilirsiniz. Ama eğer talep olursa da bu videonun yorumlarında konuşalım. Mutlaka geometri, TYT, AYT üzerine, hatta ikisinin üzerine de geometriden bahsedebilirim. Hiç sorun değil. O konuda da tecrübem var yani. Anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Ne durumdasınız? TYT matematikte siz de benim gibi süre ya da dikkat soruları, sorunları yaşıyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Biraz konuşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım verim sağlarsınız. Hepinize kolay gelsin.